Merhaba arkadaşlar, Tek Tabanca'ya hoş geldiniz. Evet, Amazon'dan bir ürün mü sipariş etmek istiyorsunuz? Peki, sipariş ettiğiniz ürün ne kadar zamanda elinize geçer? Nasıl ve ne kadar vergi ödersiniz? Ve her şeyden en önemlisi gönül rahatlığıyla kredi kartı bilgilerinizi girebilir misiniz? Şimdi sizlere bu videoda bu ve diğer soruların cevaplarını vermek istiyorum. Arkadaşlar bundan takriben altı yedi ay önce Amazon'dan sipariş ettiğim ürünlerle ilgili olarak bir kutu açma videosu yapmıştım. Normalde videolarım bir bok izlenmez ama her neyse o videom diğer videolara oranla çok daha yüksek bir izlenim aldı ve sizler de beni adeta soru bombardımanına tuttunuz. Çok güzel sorular vardı. Mesela şunu sordunuz. Abi ne kadar vergi ödedin? Ürünün kaç günde eline geçti? Çok komik sorular vardı. Birisi şunu sormuştu. Abi kapıda ödeme var mı? Ya arkadaşım şaka mı yapıyorsun ya? Şimdi adam Amerika'dan sarı çizmeli Mehmet Ağa sana ürün gönderecek. Sen evde olacaksın da cebinde o an para olacak da o parayı ödeyeceksin de ürünü alacaksın falan filan. Böyle şeyler olmaz yani. Hatta şunu düşünmeye başladım. Ulan istiyor musun şöyle bir soru gelsin. Abi bende bonus kart var da altı taksit mi yapıyorlar on taksit mi yapıyorlar falan filan. Neyse arkadaşlar, sizin güvenli ve hızlı alışveriş yapmanız için kafanızda birçok soru olduğunu biliyorum. Şimdi isterseniz bu sorulara bir bakalım. Evet, bu vergi olayı en çok sorulan sorulardan birisi. Satın aldığım bir ürünün vergisini Amazon'dan nasıl ödüyorum? Korkmanıza gerek yok. Eski sistem postaneye gidip ayrı bir şekilde vergi ödemiyorsunuz. Satın aldığınız ve alacağınız ürünün vergisi ekranda yazıyor arkadaşlar. Yani ürünü sipariş ederken ne kadar vergi ödemeniz gerektiğini görüyorsunuz. Oranlarına gelecek olursak elektronik ürünlerde bu yüzde on beşte yüzde yirmiye tekabül ediyor. Cep telefonlarına kesinlikle vergi yok ve diğer ürünlerde bu miktar biraz daha düşebiliyor. Ama sizlere güzel bir haberim var. Ürünü sipariş ettiniz ve ürününüz geldi. Takriben bir bir buçuk ay sonra yüzde doksan dokuz ihtimalle bir mail alacaksınız ve o mailde şöyle yazacak. Size bir miktar vergi iadesi yapıyoruz. Bunun mantığı da şu arkadaşlar. Amazon her zaman vergi miktarını yüksek tutuyor ki ileride sorun çıkmasın ve bu geri kalan meblağı size hesabınıza tekrar yatırıyor. Evet, ne güzel değil mi? Yani benim, benim için de çok büyük bir sürpriz olmuştu İlk vergi iadesini aldığımda. Bunu da hesaba kattığımız zaman aldığınız bir elektronik üründe ödeyeceğiniz vergi oranı yüzde on yüzde on ikilere tekabül ediyor ki bunu da hesaplamanızı tavsiye ederim.
Ödemeniz gereken kargo ücreti aynı vergide olduğu gibi gerçekleşiyor. Ürünü seçiyorsunuz, kasaya gidiyorsunuz ve o meblağ karşınıza çıkıyor. Peki kargo ücretleri ne kadar? Bu tabii ki kargonun büyüklüğüne göre değişkenlik gösteriyor. Kargo büyüdükçe doğal olarak ödemeniz gereken ücret de artıyor. Ama normal mesela bir fotoğraf makinesi sipariş ediyorsanız bu yirmi, otuz, kırk dolara tekabül edebiliyor arkadaşlar ve bunda da bir geri ödeme kesinlikle yok. Yani vergiyle beraber ödüyorsunuz ve geri alabileceğiniz tek ödeme bir, bir buçuk ay sonra vergi iadesi oluyor. Peki kargonuz ne kadar zamanda evinize ulaşıyor? Bu da tabii ki değişkenlik gösterebilir ama benim siparişlerimde genellikle yedi sekiz iş günüyle on iş günü arasında kargolar her zaman elime ulaştı. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Ben yoğun zamanda bir sipariş yapmadım. Yani Christmas zamanında daha yoğun olabileceği için kargonuz daha geç ulaşabilir. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Şifrenizin başka birilerinin eline geçmemesi kaydıyla, gönül rahatlığıyla kredi kartı bilgilerinizi girebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken konu, ilk alışveriş yapıyorsunuz ve bir defaya mahsus olarak kredi kartı bilgilerini giriyorsunuz. Artık yaptığınız ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci alışverişlerde hiçbir şekilde kredi kartı bilgisi girmiyorsunuz. Yani o arkadaki üç haneli rakamı da girmiyorsunuz. Güvenlik duvarı oluşmuyor banka tarafından. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bunun güzel tarafı ne biliyor musunuz? Tekrar tekrar kredi kartı bilgileri girmek zorunda olmamanız. Kötü tarafı ise şifrenizin birisinin eline geçmesi durumunda o kişinin hiçbir kredi kartı bilginize gereksinim duymadan çok rahat bir şekilde sizin kredi kartınızı kullanarak alışveriş yapabilecek olması ve bu ürünleri kendi adresine postalayabilmesi. Yani lütfen çok dikkat ediyorsunuz. Kimseye şifrenizi söylemeyin emin olmadıkça. Türkiye olarak biz üçüncü gruptayız ve maalesef bazı ürünler Türkiye'ye gönderilmiyor. Peki Türkiye'ye gönderilen ürünleri çok rahat bir şekilde nasıl bulacağım? Bunun da yöntemi çok basit. Sol tarafta Destination to Turkey'yi tıklıyorsunuz ve karşınıza sadece Türkiye'ye gönderilen ürünler çıkıyor. Mesela benim başıma çok geliyordu ilk başlarda. Xbox One yazıyorum ve hemen yazmamla beraber yirmi beş otuz tane ürün çıkıyor arkadaşlar ve tıklıyorsunuz, bir tane buluyorsunuz, fiyatı uygun. Bakıyorsunuz ki this item cannot be shipped to Turkey yazısı beliriyor ekranda. Tabi sinirleniyorsunuz, tekrar aramaya başlıyorsunuz falan filan. Ama bunu yaptığınız zaman, yani shipment to Turkey'yi tıkladığınız zaman sadece ve sadece Türkiye'ye gelen ürünleri görüyorsunuz ki bu da işinizi ararken çok mu çok kolaylaştırıyor.
Dikkat etmeniz gereken bir konu da siparişinizin hemen alınıp onaylandığı ama kargolama işleminin iki veya üç iş günü sürebileceği. Siparişinizin onaylanmasıyla beraber karşınıza siparişinizin hazırlandığına dair bir ibare çıkıyor ve artık siz de beklemeye başlıyorsunuz. Şimdi bunun bir avantajlı yanı var arkadaşlar. O da siparişi yaptınız ve vazgeçtiniz siparişten. Hemen siparişlerin bölümüne gidip bu siparişi iptal edebiliyorsunuz veya bunu yanlışlıkla da yapmış olabilirsiniz. Yani ürünün siparişini yanlışlıkla vermiş olabilirsiniz ki benim çok başıma geldi. Çünkü Place Order'a basmanızla beraber hemen kredi kartı bilgileri bekliyorsunuz. Tabii ki alışkanlık gereği. N on birde de alışveriş yapıyorum. Gitti gidiyor da alışveriş yapıyorum. Ve hep bu şekilde oluyor. Amazon'da öyle bir şey yok ama oraya basmanızla beraber siparişiniz onaylanıyor ve artık hapı yutuyorsunuz. Ama işte dediğim gibi esasında hapı yutmuyorsunuz. Siparişlerin bölümüne geri gidiyorsunuz ve o siparişi iptal edebiliyorsunuz iki üç gün içerisinde. Dikkat edin, iki veya en fazla maksimum üç iş günü zamanınız var arkadaşlar. Ama o sipariş artık postalandıysa yapabilecek hiçbir şeyiniz yok. Sipariş eve doğru yol almaya başlıyor ve siz de artık o ürünün bedelini ödemek zorunda kalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sizlere Amazon'da alışverişi anlatmaya çalıştım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki Amazon'la kesinlikle bir anlaşmam yok. Para kazanmıyorum bu işten ve Amazon'un da reklamını kesinlikle yapmıyorum. Amacım sadece sizleri bilgilendirmek. Ama olur ki Amazon bana para teklif ederse ilerleyen zamanlarda olur mu olur. Buna tabii ki hayır da deme şansım yok. Çünkü biliyorsunuz derler ya, bu araba suyla çalışmıyor, bu kamera bu ışık suyla çalışmıyor arkadaşlar. Onun için böyle bir şeye de hayır demeyeceğimi biliyorum. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu video sizler için eğitici ve yönlendirici olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Ciao ciao.